Bir sonraki bahar şenliğinde hangi ünlü sanatçıyı görmek istersiniz?
Manga!
Bahar şenliklerini çok özledik. Öncelikle bunu belirteyim. Ve e, Şebnem Ferah gelse hiç fena olmaz.
Aslında ben de isterim.
Bir sonraki bahar şenliğinde hangi ünlü sanatçıyı görmek istersiniz?
Teoman.
Mor ve Ötesi.
Ve neden gelmiyorsunuz yıllardır? Sizi bekliyoruz.
Ben Yıldız Tilbe'yi görmek isterim. O da Yıldız Tilbe.
Bir gün karşılaşırız hasbelkader.
Bir sonraki bahar şenliğinde hangi ünlü sanatçıyı görmek istersiniz?
Hmm, Dolu Kadehi Ters Tut olabilir benim için. Sen ne diyorsun?
Mor ve Ötesi.
Ötesi.
Mor ve Ötesi. Sagopa Kajmer.
Emircan İğrek.
Ben Simge'yi isterdim. Ezel.
Siz kimseyi görmek istemiyor musunuz arkadaşlar?
İstemiyorum.
Yoksa iki bin altıda mısın?
Sen?
Mabel Matiz.
Sezen Aksu'yu görmek isterim. Çünkü şarkılarını falan cidden çok seviyorum. Sen Ağlama şarkısı olsun, Git şarkısı olsun. Hazırlık, geçen sene hazırlık okudum. O zamandan hiç bahar şenlikleri olmamıştı. Açıkçası böyle bir etkinliğin olmasını isterim.
Şenliklerini çok özledik. İnşallah önümüzdeki şenliklerde e, Duman'ı aramızda görürüz. Duman'ı da çok özledik. Uzun zamandır konserleri de çok özledik. Her şeyi çok özledik. Umarım çok güzel olur.
Özellikle Sezen Aksu'yu görmek isteriz. Bu eski güzel günlere tekrar gelsin.
Evet, minikler.
Peki nasıl istersen öyle olsun.
Bir sonraki bahar şenliğinde hangi ünlü sanatçıyı görmek istersiniz?
Kaan Boşnak. Yüz yüzeyken konuşuruz.
Devam.
Mor ve Ötesi de olabilir.
Yani Barış Akarsu isterdim ama Duman.
Ben Adamlar grubunu isterim ya.
Cemal Biyan. Sezen Aksu.
Can Bonomo.
Ee, bu sene mezun oluyorum ama eğer olursa Şebnem Ferah gelirse koşa koşa gelirim.
Ben de. Ben de gelirim.
Bahara Allah kerim.
Şimdi üç, iki, bir kayıt diyorum, öyle alacağım cevabını.
Yok. Eyvah, hayır. Almayın ya.
Ama çok
üç, iki, bir, bir, bir buçuk, iki.
Aleyna Tilki bir kuple.
İster gelsin ister gelmesin.
Çok imkansız ama ben Kerimcan Durmaz'ı da isterim yani.
Gelmesin ne gelmesin.
Bize lütfen bir şarkı söyler misin?
Asla söyleyemem.
Tıklanma.
Bunu asla
Tabii istemediğiniz hiçbir şeyi koymayacağım.
Hep öyle derler.
Peynir de.
Peynir.
Şimdi arkadaşlar üç iki bir diyorum. Arkadaşım soruyu soruyor. Şöyle cevap alacağım.
Ben
Senden, senden.
Bence Sezen Aksu deyin abi. Hayda. Gelmezse, bak eğer gelmezse.
Hangi hangi kanalda yayınlanacak? Star Technical University. Tamam,
Ya dalga geçerler.
üç, iki, bir, kayıt.
Sigara mı içiyorsun?
Sana hemen zoom alalım da bir linç ye. Şu an kamera arkası çekimi yapıyoruz. Şu an böyle döneceğiz. Sana da merhaba.
Simge mi?
<laughs>
Bu ne için çekiliyor şimdi?
Kanal D'de yayınlanacak. üç, iki, bir,
Şimdi nasıl yapacağız?
Soru soracak.
Kayıt.